Merhaba arkadaşlar. Sizlere bugün basit makinelerin önemli bir bölümünü oluşturan sabit ve hareketli makaralarla ilgili etkinlik yapacağım. Buradaki amacım hareketli makarayı ve sabit makarayı sistem üzerinde gösterip deneysel bir şekilde çalışma yapısını, prensiplerini, kuvvet kazancını veya yoldan kaybını deney üzerinde göstermek istiyorum. Daha önceki yapılan çalışmalara baktığımda genellikle kağıt üzerinde çalışmalar yapılmış ya da matematiksel formülize edilmiş ama bunların nasıl çıktığı, nereden geldiği üzerine pek değinilmemiş. Buradaki amacım bu alandaki açığı kapatmak ve sizlere aktarmak. Umarım faydalı olur. İyi seyirler arkadaşlar. Evet arkadaşlar, burada darası alınmış bir kap üzerinde kütlelerimizi ölçtük. 120 gram geldi. Bunların 3 eşit parça gibi düşündüğümüzde 40 gramı bir tarafa, 80 gramı bir tarafa koyarak sistem üzerinde hareketli makaranın kuvvet kazancını gözleyeceğiz. Şu an ayırdığımızda 80 gram gelen grup burada. Yani yaklaşık 1 gramlık fark var gibi duruyor ama önemli değil. Geri kalan da seçimlerimiz burada. 40 gram burası, 80 gram burası olacak şekilde kullanacağız. Evet, şimdi sizlere biraz önce tartımlarını yaptığımız kütlelerimizi göstereceğim. Burada 40 gramlık kütlemiz var. Burada 80 gramlık kütlemiz. Burada iki tane sabit makaramız. Buradaysa bir tane hareketli makaramız var. Bizim amacımız burada düzenek üzerinde kuvvetlerin nasıl dengelendiğini göstermek ve burada hareketli makaranın bizim ipi çektiğimizde ya da buradaki kütleyi hareket ettirdiğimizde nasıl bir davranış biçiminde olduğunu göstermek. Birincisi, burada bir şeyi açıklamakta fayda var. Şimdi burası 40 gram. 40 gramın devamında burası da 40 gram taşıyor. Burası da 40 gram ve 40 gramla tutmuş oluyorum sistemi şu an. İki tane 40 gram, burası 80 gramla alttaki 80 gramı dengelemeye çalışıyor. Deneysel bir burada aslında ölçme hatasını ihmal ediyoruz. Çünkü şuradaki kütlelerin de makaranın kütlesinin de sistemde bir ekstra ağırlık oluşturacağını unutmamalıyız ama dediğim gibi ölçme hatası olarak bunları sistem üzerinde kullanabiliriz. Şimdi biz Hareketli makaradaki durumu nasıl inceliyoruz? Öncelikle sabit makara üzerinden konuşalım. Sabit makara kuvvetin yönünü değiştirmeye yarayan bir uygulama. Bakın buradan çektiğimde, ben aşağı doğru çektiğimde kuvvetimiz yukarı doğru kalkarak başka bir seviyeye çıkmasını sağlıyoruz. Yani herhangi bir kuvvet kazancı yok. Sadece yükü bir yerden bir yere taşımakta kullanabileceğimiz, onun yönünü değiştirebileceğimiz bir sistem olarak karşımıza çıkıyor. Hareketli makaraya geldiğimizde hareketli makarada işler biraz daha farklı. Mesela şu anki sisteme baktığımızda bizim yükümüzün olduğu bölüm yerden şu kadar uzaklıkta. Biz bunu, buradaki elimi sabit tutuyorum. Biz bunu aşağı doğru çektiğimizde hareketli makaramız yukarı doğru harekete geçiyor. Ve hem dönüyor hem de öteleniyor. Dikkat ederseniz bir kez daha gösterelim. Bizim buradaki kuvvetimizin aldığı mesafe burası kadarken hareketli makaramızın son noktasına bakınız. Daha az olduğu kesin. Hatta onun yarısı kadar diyebiliyoruz. Biz bunu formülize ederken matematiksel yarısı kadar diyoruz. Şu an bakın şöyle tuttuğumuzda şu kadarlık yaklaşık olarak bir yer değiştirme var. Halbuki bizimkinde çektiğimiz ipin olduğu bölüm bu kadardı. Yani burası eğer h kadarsa bunun yükselmesi h bölü 2 kadar. Peki bu nasıl gerçekleşiyor? Bu gerçekleşirken hareketli makaramız hem dönme hem de öteleme hareketini birlikte yapıyor. Yani siz cismi aşağı çekerken şurada olduğu gibi bizim buradaki hareketli makaramız hem dönüyor hem de öteleniyor. Ve bizim buradaki aşağı doğru çektiğimiz ip uzunluğunun yarısı bunu döndürmeye, yarısı da ötelemeye harcanıyor. Bu şekilde kuvvet kazancımız gördüğünüz gibi iki kat olurken yoldan kaybımız da iki kat oluyor. Yani işten bir kazancımız olmuyor. Enerjiden bir kazancımız olmuyor. Ama daha az kuvvet uygulayarak cismi hareket ettirme imkanımız oluyor. Evet. Hareketli ve sabit makaralar bu şekilde. Umarım faydalı olabilmişimdir.